Fabrikaların eskiden daha değerli olduğunu vurgulayan İyi Parti Kurucular Kurulu üyesi Nihat Kula, geçen hafta A K P Genel Başkanı bir açılışta yirmi beş yıl önce bu ülkede toplu iğne fabrikası bile yoktu dedi.
Be A K P Genel Başkanı, bu koca koca tesisler sen doğmadan vardı bunlar.
Oysa ben kırk beş yıl önce Kütahya'ya geldiğimde burada TÜKSAŞ gibi devasa fabrikalar vardı. Azot gübresi tesisleri, işletmeler, şeker fabrikası, gümüş işletmeleri, termik santraller vardı. Bu memlekette üretim vardı. Bugünse siyaset öyle bir noktaya geldi ki bazıları kendini tek sahip sanıyor. Siyasette enaniyet bu kadar yükselmemişti. Ama azim ve inanç elindeyken hiçbir şey kaybedilemez diyerek memleketin üretiminin eskisine göre azaldığını belirtti. İyi Parti Kurucular Kurulu üyesi Nihat Kula tarihe değindi. İyi Parti Kurucular Kurulu üyesi Nihat Kula, İngilizler Osmanlı'ya savaş açtı. Çanakkale'ye Anzak askerlerini gönderdi. Bunu duyan Abdullah ile Mehmet, Avustralya valisine mektup yazanlara cevap veren iki Osmanlı askeri gibi davrandılar. Biz Avustralya topraklarında yaşayan iki Osmanlı askeriyiz. Duyduk ki milletimize savaş açmışsınız. Biz de size savaş açıyoruz dediler. Valilik bu mektubu dikkate almadı. Bizim iki Mehmet, dondurmacı Abdullah ile kasap Mehmet bir araya geldi. Demir yolunu sabote etti. Anzak askerlerinin sevkiyatını sağlayan rayları bertaraf ettiler. Üç lokomotifi devirdiler ve üçüncü lokomotifteki mühimmat ile silahları ele geçirdiler dedi. Milletin tarihsel cesaretini vurgulayan Nihat Kula, Türk milletinin asırlardır devam eden direncine dikkat çekerek, gençlik yıllarımızda Kürşat'ın narasını duyduk. Tanrı dağlarından inmiş gibi hissettik. Orhun Irmağı'ndan Kürşat'ın yanında savaşan otuz dokuz kişilik destansı askeri birlikte söz ettik. Biz böyle bir milletiz. Çağları aşmış, medeniyetler kurmuş, İslam'ın sosyal adalet mesajını dünyaya taşımış bir milletin evlatlarıyız. Elbette bugün sıkıntı yaşıyoruz ama bu millet henüz son sözünü söylemedi. Toroslarda tüten o duman hala yanıyor ve yanmaya devam edecek dedi.
Ama unutmayın, bu millet henüz son sözünü söylemedi. Sayın A K P Genel Başkanı geçen hafta bir açılışta bir şey ifade etti. yirmi yirmi beş yıl önce bu ülkede toplu iğne fabrikamız bile yok dedi. Ben kırk beş yıl önce geldim Kütahya'ya. Şöyle hafızalarınızı yoklayın, hepsi de burada. Bu memlekette TÜKSAŞ denilen devasa bir yatırım fabrikası vardı. Azot gübre sanayisi.
Bu memlekette Garp lignit işletmeleri vardı. Bu memlekette Seydiler lignit işletmeleri vardı. Bu memlekette şeker fabrikası vardı. Bu memlekette gümüş vardı. Bu memlekette tuşbilek termik vardı. Bu memlekette garp lignit işletmeleri vardı. Be A K P Genel Başkanı, bu koca koca tesisler sen doğmadan vardı bu memlekette. Siyasette enaniyet duygusu o kadar yükselmiş ki kendi varlığını Türk milletinin üstünde gören bir siyasi zihniyette karşı karşıyayız.